Merhaba, bugünkü kitabımız yine benim çok sevdiğim favori kitaplarımdan bir tanesi. Üzüntü Kapını Çaldığında çocuklara zor duygularla nasıl baş edebileceklerini gösteren o kadar yalın ve o kadar güzel bir hikaye ki. Az cümle ile çok şey anlatan kitaplardan biri bu. Çocuklarımıza niyeyse buna ben de dahilim bir anne olarak hep güzel duyguların varlığından bahseder, kötü duyguları saklamaya çalışırız. Ama aslında en çok onlara bu zor duygularla nasıl hayata devam edebileceklerini anlatmaya çalışmamız lazım. Bu kitap işte bu konuda tam bir rehber sayılabilir. Kitabın kapağında göreceğiniz sevimli yeşil de aslında üzüntünün ta kendisi. Bu sevimli yeşil dev bir gün elinde bir valizle baş kahramanımızın evine geliyor. Ziyaret ediyor hiç beklemediği bir anda. Ve kahramanımız aslında hiç anlamıyor bu yeşil devin nereden çıktığını. Üzüntü onun peşinde dolaşıyor. Hatta bazen o kadar yakınlaşıyor ki kahramanımız nefes bile alamadığını hissediyor. Bu sebeple ondan kurtulmaya çalışıyor. İşte onu saklamaya çalışıyor. Ama ne kadar buna çabalarsa kendini o kadar üzgün hissediyor. Bu sebeple kitap burada çok güzel bir öneri veriyor baş kahramanımıza. Diyor ki üzüntüden korkma, hatta ona bir isim ver, onu tanımaya çalış. Neden burada, niye geldi? Ve başlıyor onunla sohbet etmeye, onunla vakit geçirmeye. Birlikte oturuyorlar, resim yapıyorlar ve burada göreceğiniz üzere müzik dinliyorlar ve yine güzel bir önerisi var. Diyor ki içeride olmayı pek sevmez üzüntü. O yüzden onu bir dışarı çıkar, birlikte bir gezin, parklarda dolaşın, onunla daha çok vakit geçir, onu tanımaya çalış. Ve bu çok güzel bir görsel. Hatta onu kabullen demek istiyor verdiği mesajda. Ona sıkı sıkı sarıl, hisset onu iyice diyor. Belki sadece onu kucaklamanı istiyordur şeklinde yazmış. Hatta ona bir battaniye gibi sarılarak uyuyor. Sonunda ise sabah kalktığında bir bakıyor ki üzgün hissetmiyor. Yani sevimli yeşil dev onu bırakıp gitmiş ve yepyeni bir güne başlıyor üzüntüden ayrılarak. Dediğim gibi çok az cümleyle çok güzel hikayeler paylaşan kitaplardan bir tanesi bu. Çocukları üzüntü duygusunu anlatmak için çok özel bir kitap. Martı Yayınlarından çıkan bu kitabı ben özellikle 4-7 yaş aralığı çocuklar için tavsiye ediyorum.
Kitabın Alman yazarı Eva Eland'in yazdığı cümleleri de tekrar sizinle paylaşmak isterim. Bazen üzüntü hiç beklemediğin bir anda ziyarete gelir. Onu içeri aldığında bu ilginç misafirin göründüğü gibi korkutucu olmadığını keşfedeceksin. Umarım sevmişsinizdir. Yeni kitaplarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.